Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş'ımıza özgü havuçlu pilav bütün yörelerde yapılıyor ama bizim yöremizde çok sıkla yapılan havuçlu pilav ve havuç ekşilisi yapacağız birlikte. Şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle elimde 150 gram kuşbaşı doğradığım etim var. Onu bir tencereme alıyorum. Şöyle bir iki soteleyip etimin rengi döndükten sonra içerisine bir su bardağına yakın su ilave edip pişmeye bırakıyorum. Etim pişerken biz havuçlarımızı doğrayalım birlikte. Elimde böyle 5 adet orta boy havucum var. Kabuklarını güzelce soydum. Öncelikle havucumuzu böyle videoda gördüğünüz gibi dik şekilde dörde bölüyorum ve onları ince bir şekilde doğruyorum. Havuçlu pilavımız olmazsa olmaz. Çoğu yörede de dediğim gibi yapılıyor ama bizim yöremizde de havuç ekşilisiyle birlikte yapılıyor. Evet, havuçlarımı güzelce doğradım. Şimdi kaynar suyum vardı. Doğradığım havuçları bu suyun üzerine atıyorum. Bir 10 dakika falan bu suyun içerisinde dinlendireceğim. Ki buradaki amaç o havucumuzun bir kokusu var arkadaşlar. O kokusunun çıkmasını sağlamak. Havucum ıslanırken şimdi biz tereyağı ve sıvı yağımızı döküp pilavımızı yapmaya başlayalım. Tereyağım eridikten sonra içerisine böyle yıkadığım, suyunu süzdürdüğüm havuçlarımı ilave ediyorum. Ve tereyağında bu havuçlarımı güzelce kavuruyorum. İçerisine pişirdiğim etlerimi de ilave ediyorum. İkisini birlikte güzelce kavuruyorum şimdi. Daha önceden böyle ıslattığım, yıkadığım 2 su bardağı pirincim vardı. Pirincimi de ilave edip şimdi üçünü birlikte güzelce kavuracağım arkadaşlar. Bilirsiniz ki pirinç pilavı yaparken pirincinizi ne kadar güzel kavurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem arkadaşlar. Evet, onu kavururken içerisine bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Ve güzelce kavurdum arkadaşlar.
Şimdi üzerine 4 su bardağı sıcak su ilave ediyorum. 2 su bardağı pirinç kullanmıştım. Şimdi kapağını da güzelce kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi pilavım pişiyor. Bu arada buhardan biraz zorlanıyoruz. Kesinlikle çok lezzetli bir pilav arkadaşlar. Kendi başına bile bir öğün. Evet, pilavımız pişti. Şimdi dinlenmeye bırakalım. Pilavımız dinlenirken biz de havuç ekşilimizi yapalım. Öncelikle elimde böyle 2 adet siyah havucum, 4 tane de turuncu havucum var. Bunları rendenin küçük tarafıyla güzelce rendeleyelim. Rendenin burada büyük tarafını kullanmıyoruz. Dediğim gibi küçük tarafıyla rendeliyoruz arkadaşlar. Bakar mısınız rengine? Muhteşem arkadaşlar. İçerisine böyle bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ediyorum. Böyle bir yemek kaşığı kadar da sumak ekşisi akıtıyorum. Eğer sumak ekşiniz yoksa aynı tarifimi limon tuzu kullanarak da yapabilirsiniz. İçerisine böyle 2 diş kadar da sarımsağım vardı. Onu rendeledim, onu ilave ettim. Ve şimdi üzerine bolca su ilave ediyoruz. Kıvamını suya göre ayarlıyoruz. Renk uyumuna bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem. Şimdi üzerine böyle bolca nane ilave ediyorum. Bu tarifi havuç ekşilisini bir gün öncesinden yapıp dinlendirirseniz daha güzel olur. Ben pilavımı dinlendirmedim arkadaşlar. Çocuklar çok acıkmıştı. Siz pilavınızı dinlendirip servis yaparsanız daha da güzel sonuç alırsınız. Videomu izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Başka bir tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.